X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock.
Geldi. Haydi başlayalım. E beni atlayayım. Sendeki beyin kuşta olsa kuş uçamaz ama benimki uçuyor. Bendeki beyin kuşa sığmayacağı için kuş uçamaz ama sendeki beyin eğer kuşta olsaydı kuş ters uçardı.
Ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now. Come and make it worth my while. Give it to me, I'm
Eee bok çıktı. Hala taş gibiyim.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E.
Döl israfı amık. Sen de prezervatif israfı olduğunu düşündükleri için buradasın. Yes, işte bu. İşte bu. Askerlerim benim. Ali Beyaz. Yürü be koçum. Get wrecked. Get wrecked. Yes. Ona ihtiyaç kalmamış. Orada resmen kendi kendine sokuşu.
Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fuck.
Hıyarı tek hamlede yut. Evet. Videoyu alalım. Çok güzel, çok güzel. Bayıldım.
Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch.
Rak götünde kaç metre gidebilirsin? Bilmiyorum, senin rekorunu geçemem herhalde.
They hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty.